Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Bugün gündem Merkez Bankası toplantısı olacak. Politika faizinin yüzde kırk beş düzeyinde sabit bırakılması bekleniyor. Sonrasında yapılacak olan açıklamalar piyasada fiyat hareketliliğine neden olabilir. Birkaç gündür bankacılık endeksi güzel fiyatlanıyor. Yukarı yönlü bir ivme kazandı. Parasal sıkılaşma adımlarının devam edeceğini biliyoruz. Likidite kontrolü için çaba gösterildiğini biliyoruz. Diğer yandan yerel seçimler yaklaşıyor. Siyaset gündemi oldukça sıcak. Borsa İstanbul'da yükselmeye devam ediyor. İşlem hacmi güçlü. Bugün Merkez Bankası'nın olumlu etkisiyle bist yüz endeksi rekor tazeleyebilir. dokuz bin beş yüz hedefi denenebilir. Dün Avrupa borsaları karışık açıldı. Karışık bir kapanış gördük. Yüksek faizlerin neden olduğu yavaşlamayla Avrupa'da, özellikle Almanya'da büyüme beklentileri geriledi. A B D'de yüksek faizler faize duyarlı sektörlerde, özellikle konut sektöründe gerilemeye neden oluyor. Çin'de yaşanan bir konut krizi vardı biliyorsunuz. Devlet teşvikleriyle destek gelmişti. Önümüzdeki günlerde A B D tarafında da mortgage sistemi üzerinde değişiklikler veya iyileştirmeler olduğunu görebiliriz. Dolar kuru otuz bir lirayı geçti. Bu sabah otuz bir lira altı kuruştan işlem görüyor. Ons altın grafiğinde ons altın iki bin otuz dolardan, gram altın iki bin yirmi altı Türk lirasından işlem görüyor. Kazançlı bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.